Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün karşınıza yeni bir çizgi roman alışveriş videosuyla çıkıyorum. Peki nedir bugünkü alışverişimiz? Arkadaşlar bugün on bin T L'lik İngilizce çizgi roman alışveriş videosu çekiyoruz. Vallahi ne yalan söyleyeyim, bu Amazon indirimlerinde hayvan gibi çizgi roman aldım. Ve işin garibi şu, on bin T L'lik çizgi roman alışverişi bana beş bin T L'ye geldi indirimlerle beraber. Bayağı uygun aldım. Yani neler neler aldım falan. Kendimle alakalı sporum, yaptığım sporla alakalı çok güzel bir çizgi roman aldım. Amerika'dan altı aydır onu bekliyorum. Direkt onu açacağım. İlk paket direkt o olacak. Böyle hatalı bir çizgi roman var. bin iki yüz T L'lik çizgi romanı yüz liraya falan aldım. Böyle ucuz çizgi roman haberlerini arkadaşlar Instagram'da paylaşıyorum. Benim aşağıda Instagram adresim var. Beni oradan her zaman takip edebilirsiniz. Daha fazla lafı uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen paketlerimizi açalım. Ucuz bakalım neymiş. Evet arkadaşlar, hemen yakın çekime geçtik. Ben vallahi hemen şunu açacağım. P H D'den bunu aldım. Hemen hızlıca açmak istiyorum. Oğlum iki tane arkadaşlar iki tane de fasikül koymuşlar. Hediyem aynen Free Comic'te. He bak, bunu anlatan küçük küçük Amerikalılar böyle yapıyor. Ee, biz de bunu parayla satıyorlar enayiler. İkinci elde. Millet bedava gönderiyor bizimkiler. Allah'ım. Allah'ım. <laughs> Kaç? on yedi dolar. on yedi dolar kaç ediyor lan? Herhalde bir altı yüz, beş yüz doksan altı yüz lira falan ediyor şu an. Gülüp. Arkadaşlar D C bunu tekrar baskı yaptı. Ben bunu var ya her yerde aradım. Ben çizgi roman okuduğum günden beri bunu her yerde arıyorum. Gördüğünüz üzere Muhammed Ali ile Superman kapışıyor. Hayvan gibi bak, normal Türkçe çizgi roman boyutunun farkına bakın. Hayvan kadar bir şey. Ee, ben şey, kap şey kapak aldım. Tamamen parlayan. Bildiğim Muhammed Ali burada muhabirlik yap yapıyor şey biri bu şeyle. Muhammed Ali ile muhabirlik yapıyorlar falan. Kapışıyorlar, sonra bir olaylar oluyor. Oğlum çok güzel ya. Oğlum ben doğum günüm bu arada. Siz bunu izlediğinizde bu benim doğum günüm olacak. İzlediğinizde bilmiyorum da bunu çekerken benim bugün doğum günüm. Tam doğum günümde gelmesi çok güzel oldu. Çizimler falan her şey çok iyi abi. Yani hikaye güzel diyemem. Normal hikaye. Bak burada kapışıyorlar. Bak nasıl sikiyor bak bak. Bak Muhammed Ali adamı siker atar oğlum. Bak. Bak. Ya adam olacaksın. Süpermensin diye Muhammed Ali seni dövmeyeceğim mi sandın lan? Ha? Bak bir de buradaki sahneye bak. Bak ben bunu İngilizce okumuştum zaten internetten. Bak Muhammed Ali diyor ya I am the greatest. Orada diyor ki we are the greatest diyor. Ya. Ya adamı var ya siker atar Muhammed Ali. Abim benim be. Ulan çok koleksiyonda şu an en beğendiğim şeyim bu oldu. Hemen bunu kenara alalım. Çok güzel bir paket var burada. Infinity Gauntlet normal fiyatı arkadaşlar yaklaşık ıı, bilmiyorum ne kadar, bakalım.
Önce şundan başlayalım. Bu Spider-Ham. Yani bu çok ucuz da. Bu normal fiyatı ne? on altı dolar. on altı dolar kaç ediyor ki? on yedi dolar beş yüz doksan ediyorsa işte bir de beş yüz liralarda falan civarında. iki yüz lira indirime düşmüştü Amazon'da. Alayım dedim. Ekstra bir böyle Spider-Verse'de gördüğünüz bir karakter. Zaten parodi tarzı ilerleyen bir çizgi roman bu. Ee, ucuz iki yüz lira gibi fiyatta denk gelince aldım. Bak burada mesela şeyin parodisi yapılıyor. Family Guy. Hatta Family Guy yazıyordu galiba burada bir yerde. Ha ha, Hemi Guy falan yazıyor. Güzel bir çizgi roman yani. Eğlenceli, vakit geçirmelik bir çizgi roman. Ama asıl işin aslı burada yatıyor şu an. Infinity Gauntlet görüyorsunuz İngilizce versiyonu ne kadar fiyatı? yirmi beş dolar amına koyayım. yirmi dolar zaten kaç yapıyor oğlum? yirmi dolar altı yüz doksan. yedi yüz lira falan yapıyor. E beş dolar da on dolar yüz elli lira. Yani nereden baksan bayağı pahalı bir çizgi roman. Ama ben bunu ne kadar aldım? üç yüz liraya, bankamda da para vardı. Hediye ettiler bana. Yani yüz elli lira. Ben bunu yüz elli lira gibi aldım. Büyük. Türkçesi zaten ikinci eli üç yüz lira şu an bunların. E bir de ben kuşa aldım bunu yani. Görüyorsunuz. Valla inanılmaz uyguna denk geldi. Kuşe versiyonu. Türkçesi kuşe de değil bunun. Hamur. Ivory. Gerçi ona çok yakışıyor da. Sonuç olarak kuşe kuşedir. yirmi beş dolarlık şeyi üç yüz liraya aldım yani. Çok garip. Vallahi Türk, İngilizler çok daha ucuz olmaya başladı. Daha neler neler aldım. Bu hiçbir şey. Ama bu da çok pahalı yani. yirmi beş dolar ücreti var. Neyse. Bakalım bugün ne gelecek? Şu an ne gelecek elimize? Hemen bir açalım. Arkadaşlar Oz Büyücüsü Complete Edition. Bunun içinde iki tane cilt var. Fiyatı yirmi bir dolar. Yani e, yedi yüz on lira falan. Ben bunu ne kadar aldım? <laughs> Bakalım ne kadar almışım. Arkadaşlar ben bunu iki yüz yirmi dokuz lira aldım. İndirimlerde. Ben bunu paylaştım bu arada. Ya Oz Büyücüsü'ne bayılıyorum. Marmara bunu bastı. Devamını basmadı ama zaten o hikaye bitendi. Sonra devam etti Skottie Young. Skottie Young'ın çizerliği ve yazarlığı burada şey yapılıyor. Ya abim çok güzel çiziyor. Zaten Oz Büyücüsü'nü çok seviyorum ben. Çok sevdiğim, benim ilk çocukken baktığım filmlerden biridir Oz Büyücüsü. Bunda da iki tane hikaye olması çok iyi denk geldi. Yavaş yavaş bunları buldukça, stoklara girdikçe diğerlerini de alacağım. Bu normal Türkçe boyutundan da küçük. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir şey. Azıcık daha küçük. İyi geceler Punpun manga boyunda falan. Evet, bakalım burada ne varmış arkadaşlar. Bunu aldım. Paket şey olsun da dört yüz liraya denk gelsin diye. Prestige'in basmış olduğu. Ya aldım. Böyle yirmi liraydı. Bunu ekledim. Arkadaşlar bunun fiyatı neymiş? on sekiz dolar. Yaklaşık altı yüz otuz T L falan ediyor. Bu Batman Ego, Batman'in iç dünyasını anlatan Tim Sale'in çizdiği bir çizgi roman. Bak biz içinde bir sürü farklı hikaye var. Ama Ego denen hikaye başlı başına kendi bir hikayesi.
Batman'in iç dünyasını anlatıyor. Psikopatlığını anlatıyor. Onun da bir psikolojik rahatsızlığı olduğu zaten belli. Ee, <laughs> yapılan hikayelerde, araştırmalar falan. Bunu böyle bak anlatıyor burada. Peleriniyle falan konuşuyor. Ne bileyim o tarz şeyler. Bak burada konuşuyor falan. Zaten Tim Sale çok güzel çizer. Burada da farklı farklı mesela The Selena Big Scar diye mesela bir, bir şey var. Şimdi burada randevulu bir tane çizgi roman var. Ben biraz araştırdım internetten almadan önce. Randevuya çıkıyorlar. beş sayfalık bir fasikül. Böyle farklı farklı hikayeler var. İlk sayfa, ilk hikaye sadece yetmiş sayfa, seksen sayfa. Geri kalan böyle kısa kısa mesela Black White Batman. Heh bu. Bir date çıkıyorlar burada. Ee, falan. Böyle güzel bir çizgi roman. Çok zaten Tim Sale'in bütün eserlerini toplamaya çalışıyorum İngilizce. Bakalım burada ne varmış. Arkadaşlar şunları hemen anlatayım. Bu ne kadarmış? yirmi dolar. Yani yaklaşık bir yedi yüz liralık bir şey. Bu da on sekiz dolar. Yaklaşık bu da altı yüz yirmi altı lira falan gibi bir fiyata denk geliyor. yirmi dolar yedi yüz lira falan ediyor. Her neyse. Arkadaşlar bu Türkiye'de basılan Yapı Kredi'nin direkt D C çizgi romanın direkt devamı. Ee, yani basacak mı Yapı Kredi bas sanmıyorum ama bak bu kuşe gibimsi bir şey ama kuşe değil. D C farklı bir kuşe kullanıyor. Mat kuşe deniyor buna arkadaşlar. Ben bunu araştırdım internetten. Ee, dünyada en iyi renk oranı veren kuşe türü buymuş. Pahalı bu. Bir de ucuz bir şey de değil. Ya bu kuşe gibi değil normal. Mesela normal. Şunun aynı değil kuşesi. D C farklı bir kuşe kullanıyor. Mat kuşe diye geçiyormuş. Bu gerçek mat kuşe bu. Bak görüyor musunuz? Hamur gibi ama hamur da değil. Hamur kuşe arası bir şey. En iyi renk oranı bundaymış. Ee, valla bunda ne kadar aldım? Ya bu ikisi bin üç yüz lira ediyor. bin üç yüz seksen lira ediyor. Ben ikisini altı yüz liraya aldım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bu da e, Hop neydi lan bu? Heh, Hope at World's End diye bir çizgi roman. Burada da insanların ne yaşadığı tarafını anlatan bir çizgi roman arkadaşlar. İnsanların daha çok ne yaşadığını anlatıyor. Tabii yine süper kahramanlar da önde ama insanlar daha çok ne yaşadı falan. Çizimler burada bir tık daha kötü. Ama insanların ne yaşadığını görmek için bu evrende bunu gördüğümüz bir hikaye. Bakalım ne gelecek? Evet, yine burada ne, ne, ne kadar aldım? Arkadaşlar Haunted Knight'a gelelim. Batman yine Tim Sale'ın çok güzel bir çizgi romanı. Bunu yaklaşık bir dört yüz liraya falan aldım. Bak mesela bu normal kuşe. Ya bu da aslında şeyin ruhani öncesini anlatıyor. Ruhani ama böyle dümenden. Cadılar Bayramı gibi bir şey. Çok güzel ya Tim Sale. Sana bayılıyorum abi ya. Keşke ölmeseydin, biraz daha çizseydin. Yine burada böyle Cadılar Bayramı, bak Alice Harikalar Diyarı. Çünkü Cadılar Bayramı'nda geçiyor yine böyle. Cadılar Bayramı'nın farklı bir şeyi gibi, versiyonu gibi düşünün. Hatta çok güzel bir panel vardı. Bakayım nerede o? Şu panel çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz bütün masal. Bak burada Oz büyücüsü var. Burada Bon'lar var. Marmara çizginin bastığı Bon. Muhtemelen Alice ya da şeydir. Bilmiyorum. Cinderella'dır. Oz büyücüsü. Ee, o, vallahi var işte. Burada bütün masal karakterler falan var. Böyle bir hikaye anlatıyor. Bu da arkadaşlar Ee, D C East'in villain tarafında olan hikayelerini anlatıyor. Mesela Deathstroke'u gördük işte. Ben D C pek bilmediğim için çoğu karakteri de bilmiyorum. Onları anlatıyor. Ne yaşadı hani bu olurken villainlar ne yaşadı, kötü insanlar ne yaşadı tarzı bir hikaye kısmını anlatıyor. Yine aynı şekilde dediğim gibi garip bir kuşesi var bunun da. Hamurla kuş arası bir şey. Çok güzel renkleri gerçekten. Bu ne kadarmış? on yedi on sekiz dolar. on sekiz dolar yani yaklaşık altı yüz otuz T L gibi bir şey. Neye gelelim? Arkadaşlar şuna geleyim artık ya. Hemen açayım anlatacağım. Arkadaşlar şu hayvan gibi gördüğünüz üzere kaç dolar? otuz dolar, yani yaklaşık bin üç yüz, bin üç yüz elli, bin dört yüz T L arası, bin üç yüz, bin iki yüz lira arası olan çizgi romanı Amazon indirimlerinde yüz liraya aldım ve gönderdiler. Bu direkt hamur. Bunu Arka Bahçe zamanında çevirmiş. Büyük Mavi Yayıncılık olarak. Sonra N bir devam etmiş. Sonra tekrar bu sefer Arka Bahçe tekrar alıp öyle devam etmiş falan bir şeyler var olmuş orada. Yani iki bin yılında, doksan yılında Arka Bahçe bunu basmış. Ertan abi ne yapacak bilmiyoruz. Bakalım. Yani neyse. Neyse susalım. Ee, hepsini çevirmemiş tabii ki de. Belli bir kısma kadar çevirmiş. Anca işte bunu ne kadar, ne nasıl çevireceğim bunu ama şuna bak. iki bin yılında. Basmış olması bile güzel. Bir sekiz fasikül falan basmışlar herhalde. Bilmiyorum kaç götüne atmayayım. Ya bu da şu karakterin ilk göründüğü müymüş? Neymiş falan filan bilmiyorum. Vallahi yüz lira olmasa almazdım ben bunu. yüz liraya aldım la ben bunu. <laughs> Yani çok garip. Çok garip. Neyse kenara alalım. Daha var var. Hemen açalım şunu da. Arkadaşlar Wolverine Cilt iki Prestige'in basmış olduğu İngilizce versiyonunu aldım. Prestige basana kadar Allah bilir. Ben de bunu Amazon indirimlerinde üç yüz liraya aldım. Ne kadar bu? on altı dolar. Ucuz lan aslında on altı dolar fena değil ha. altı yüz T L olsa on yedi dolar. Bu da nereden baksan bir beş yüz seksen beş yüz yetmiş lira falan civarında. Ben bunu iki yüz üç yüz yirmi liraya aldım. Çok güzel bir hikaye. Prestige buna keşke devam etse. Prestige'in bir sonraki basacağında bu asla üç yüz yirmi lira olmayacak. Ben en az üç yüz elli lira olacağını düşünüyorum. Vallahi aldım ama zaten aynı boy basıyorlar. Bu güzel bir şey Prestige'in yaptı. Aldım. Bakalım sonlara doğru geliyoruz yavaş yavaş. Arkadaşlar Greg Pak miydi hatırlamıyorum. Darth Vader'ın sonraki hikayesini çizgiciler bunu basacak yorumlarda söylemişti. Öyle bir çizgi romanı. Çok güzel bir hikaye var. Yani çok güzel aslında fan servis. Burada bir hatırlıyor geçmişini. Padme'nin mezarını ziyaret ediyor. Yani fazla spoiler vermeyin burada. Öyle olaylar oluyor. Sonra Palpatine buna kızıyor. Sen nasıl yaparsın falan diye böyle onu tekrar bak her şeyin başladığı yere götürüyor. Böyle bir hikaye var. Vallahi bu ikisi bin üç yüz elli T L, bin dört yüz T L falan ediyor. on sekiz dolar, bu da on sekiz dolar. otuz dolar falan işte neredeyse ikisi. Geçiyor hatta yani otuz dolar da geçiyor. Ee, ama ben ikisini aldım arkadaşlar altı yüz liraya aldım. Yani üç yüz üç yüz lira. Şu an Türkçe çizgi roman fiyatlarını aldım ben bunu. üç yüz liraya aldım. üç yüz üç yüz altı yüz liraya aldım ben bunu. Şaka gibi fiyatlar yemin ederim. Ve gelelim arkadaşlar efsaneye. Hemen açalım.
Batman Dark Victory. yirmi beş dolar arkadaşlar fiyatı var. sekiz yüz doksan bilmiyorum ben matematiğim bile yetmiyor. O kadar dolar kuru değişiyor ki amına koyayım. Bu bitmeyen Cadılar Bayramı'nın sonrasını anlatan bir hikaye. Türkçe'ye basıl, bu dört yüz otuz sayfa bir şey. Türkçe'ye basılsın var ya. Ben bunu dört yüz liraya aldım. Siz alın bak bak aha ne aldınız. Bak şu an dört yüz aldınız. Arka, J B C buna basana kadar dört yüz lira bak böyle oynar. dört yüz lira orada. Yani vallahi dört yüz liraya aldım. Tim Sale'in yine çizmiş olduğu eser. Çok mutluyum bu, bu böyle bir fiyata bunu aldığım için. Çizimleri çok güzel. Hikayeyi çok merak ediyorum. Dark Victory. Direkt sonrasında anlatıyor. Yalnız Joker'in çizimini burada kimse beğenmemiş. İlk şeyde daha çok beğenmişlerdi. Öyle yani. Ee, <laughs> on bin T L'lik çizgi roman alışverişi böyleydi. Ee, bak şöyle. Böyle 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 falan gidiyor falan filan aslında. Bu olmasa da olurmuş. Sonra Catwoman. Sözde basacaklar da nereden basacaklar bilmiyorum. Diyorum ve arkadaşlar hemen bunları rafıma dizmek istiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.